Merhaba arkadaşlar, ben leaflook ve bugün Happy Wheels'a kaldığımız yerden aynı şekilde devam edemiyoruz. Çünkü Happy Wheels kaydedebilen bir oyun değil. Evet, uzun zamandır yine Happy Wheels oynamıyordum. Biliyorsunuz kanalın artık formatını da değiştirdik. Daha fazla video geliyor. Günde en az 2 video geliyor. Bazen 3 olduğu oluyor. Köpek gibi video atıyorum. Bunun için aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Ayrıca abone olduysanız da yanda böyle abone, aşağıda abone ol tuşunun yanında bir zil var. Oradan bildirimleri açarsanız çok mutlu olurum. Destek olmak için bunu yaparsanız çok güzel olur. Her neyse, bu haftanın yine en çok oynananlarını oynayalım. Mortal Kombat Fight girelim bakalım. Pogocu ile oynuyoruz. Pogocu biliyorsunuz, hatırlıyorsanız eğer, biraz sapık bir arkadaşımızdı. Çünkü kendisi meslek liseli olup bayağı da abazaydı. Oh! Atacağını bilmiyordum <laughs> ama refleks nedense ayağa kalkasım geldi, dur. Ah. Ah. Tamam. Ah. Sub-Zero. Sub-Zero'dan abi. Sub-Zero sağ olsun dondurdu, havada dondurdu. Neyse buradan da kaçarız. Mortal Kombat. Dışk. Dışk. Hatta dur, finish'im yapacağım. <gasps> Ananı avradı. <laughs> Dur, finish'im yapamadan bitiyordu. Bu şeyi atalım aşağıya da. Fatality yaptık. Burada ne var? Mağaraya benziyor burası. Gerçi şu mağaraya pek benzemiyor. Şu birazcık. Evet, şu birazcık mağaraya benziyor. <laughs> Birazcık hamçık ona benziyor ama olsun. Videolarda küfür etmemi birazcık şey bulan arkadaşlar olmuşlar. Daha az küfür etmemi isteyenler olmuş. Genel olarak ananı... Evet. Kolsuz bacaksız kaldık. Bundan sonra artık <laughs> kolsuzlara... Tamam, küfür etmeyeceğim çok fazla. Şunu şöyle yakınlaştırayım. Tekrardan başlıyorum. <clears throat> İlk başta kim vardı? Scorpion. Woo! Scorpion'u dodge'ladık. Woo! Hatta seni öldürmeyeceğim Scorpion. Hayatını Şaka. Şaka yaptım. Sub-Zero! Seni öldüreceğim ama. Sana kıl oluyorum çünkü. Heh, tamam. Tamam. Aşağı atmadık ama olsun. Hop şimdi. At. Lan ananı. Abi o adamı niye geçemedim ben? Bunu geçemediğim zaman oynamıyorum. Kusura bakmayın. Pogo Fight versiyon 2.1.0. Welcome. Hope you enjoy. Okay. Şimdi Pogocu küçük çocukları genelde çok şey yapmaz, ellemez. Sadece tamam. Yani ayıp oldu birazcık ama olsun olsun. Hey!
Pışk. Karı! Hayır, çocuk çocuk istemiyorum. Aman. Götüme kılıç saplandı. <laughs> Eski eşimmiş benim. Eski karımmış. Evet, bacağını kıralım yani. Eski karımsa beni terk etti demektir. Çünkü yani ben bir insanı terk edebilecek kadar yakışıklı değilim yani. Çünkü yakışıklılar terk eder genelde. Ben o kadar yakışıklı olmadığım için genelde insanları terk edemiyorum. En azından sevgililerimi. Bu kim? Bir dakika, bu kimmiş? Dur, çıkamıyorum yukarıya abi. Biraz çok yükseğe koymuşsunuz ya. Hop. Dead from your ex-wife. Ha, eski kayınpederimmiş bu da. <laughs> Kayınpeder ne alaka? Kayınpeder çek elini götümden. Ayağını. Çek ayağını götümden. Düşük ben. Spear'ın üstünde abi. Mızrağın üstünde zıplayamıyorum. Dur, Noel dayı geliyor. Ya abi hadi çekilin şu altımdan bir şeyleri. Noel dayı. Düşük. Granddad. From your ex. Bu adam, bu haritayı yapan adam kesin sevgilisinden ayrılmış. Yoksa <laughs> yani sürekli böyle eski sevgiliyle ilgili bir şeyler paylaşmazdı. Dur. Eğilmeden zıplamaya çalışalım. Çok yüksekte. Kafaya atalım. Çekelim. Hop. Bıçak gelmesin. Aman. Kalkamıyoruz şimdi ayağa. Aa! Üstüme düşme. Ya babacım üstüme düştün. O koca götünle kafamı... Rampage. Rampage. Rampage'in ne demek olduğunu unuttum. Fakat bir sürü killerle ilgili bir şeydi. Bu ne? Bu ne? Teyze! Teyze çılgın mısın? Teyze değişik çıktı. Teyze terör estiriyor. Gelin lan buraya. Teyze niye o kadar devsin sen? Niye o kadar büyüksün? <laughs> Geri mi gideyim? Tamam. Geri gidiyorum. Orada ok yok muydu? Bana geri git demedim ya. Ha, zıplayacakmışız, tamam. Boşluk aynı anda hem zıplamak hem şey. Buradan giriyoruz. Giremiyoruz. Ha, klik diyor. Kapıya klik. Tamam. Tıkladım. Abi çok güzel yapmışlar. Adam yok oldu. Niye ilerleyemiyorum? Niye ilerleyemiyorum? Ha, tamam, çıkacağız tekrar geri galiba. Geri mi çıkacağız? Ne yapacağız? Tamam, öldürdüm işte. Tamam, çıktım. Ha, aynen. Devam edemiyorum hala. Şu kapıya tıkladım. Ana, adam ne güzel yapmış lan. Bunu da öldürelim. <laughs> Tamam, buradan da ilerlenmiyor. Geri çık. Buradan şimdi düz gidilebiliyor mu? Evet, artık gidilebiliyor. Ne haber lan? Her şey bir yemek için miydi? Ya bunu düşünmem gerekiyordu teyze sonuçta şişman. Ne yapsın? O da yani yemek zorunda, anlatabiliyor muyum yani? Hani gelmiş zaten 90 yaşında, 3 gün sonra ölecek ama hala yok işte milleti yemeğini ben yiyeyim falan filan. Yaşlılara tam oluyor. <laughs> Şaka şaka, benim de anneannem vardı, dedem şey, babaannem vefat etti de gerçi. Benim de anneannem var. The Sister Location. Yani kız kardeş location'ı. A short story driven level.
Çok korkunç bir şeye benziyor. Umarım korkunç. Bu korkunç. Bu korkunç abi. Right now you currently need to investigate and open. Ben bir tane kulaklığımı çıkartayım da ne olur ne olmaz abi. Çünkü ben biliyorsunuz böyle şeylerden çok korkuyorum. Bunlara tıklanabiliyor mu? <clears throat> Hope you find something interesting diyor. Evet. Obvious butona tıkla diyor. Tıkladık. Evet. Kesin korkunç bir şey bu. Ben şöyle birazcık uzaktan oynayayım abi. Ne olur ne olmaz. You should know your primary control center module. İngilizcem o kadar değil. Maybe check your Funtin Foxy in places now. Tamam. <laughs> Hadi ne yapacağız? Baba ne yapacağız? Bunlara mı tıklayacağız? Bir şey mi tıklayacağız? She's here. O burada diyor. Kız buradaymış. Boku yedik. Hadi bakalım. Ben demiştim. I will take it from you. Proceed right, enter the auditorium diyor. Tamam artık konuşma, ben korkuyorum zaten yeterince streslendim bak şu an zaten. Private room. Buradan gidiliyor mu? Gidilmiyor hala abi. Geri gidiyorum ben de o zaman. Geri de gidemiyorum. Kaldık burada. Bir şeye mi tıklayacağız? Bir şeye mi tıklayacağız? Ne yapacağız? Baba. Şşş. Oğlum. Ne yapacağız? Kaldım bak ben burada. Ne yapacağım? Ha, yol açıldı. Evet, iyice karanlıklaştı. Korkunç bir şey çıkabilir her an. Kulaklığımı bir tanesini çıkarttım ben. Her türlü ihtimale karşı. İlerliyorum şu an hiçbir şey görmeden önümü. Dümdüz ilerlemiyorum hatta büyük ihtimalle. Bir şey yazıyor. Bir şey yazıyor. Kesin korkunç bir şey. Was it me? Bu ben miyim? Ben miydim? It's me, Mario. Tamam baba, ne yapacağım burada? Bitti mi? Ya stresten ödümü bokuma kaçırdım. Sonunda hiçbir şey olmadı. Bari bir jumpscare falan çıksaydı. <coughs> Basketbol. Hop, tutamadım, dur tekrardan. Hop! Attım mı lan? Hop! Woo! Woo! Sokarlar. <laughs> Dur, bir daha, bu çok iyiymiş ya. Uzaktan düş. Oo! Abi ben hep basketbolda smaç basmak istemişimdir ama hep boyum genelde diğer çocuklardan kısaydı ya da hiçbir zaman potaya yetişmedi. O yüzden hiç smaç basamadım. 20 yaşındayım, bir kere smaç basamadım. Uzaktan fırlatıyorum abi. Uzaktan fırlatınca daha eğlenceli oluyor. Ya her türlü sokuyorsun ki. Bu ne? Sokamadım bak bu sefer. <laughs> Bu sefer hadi girsin. Hadi be. Geriye doğru fırlatacağım. I am the one, the one. Hop girdi. Yes. Süperim.
Diğer bir bölüm olan Naked Girl, yani çıplak kız, artı 18'miş arkadaşlar. Evet. Rate 5 2 restart. And she will be naked. Bunu da hala yapıyorlar, hala inanıyorlar. Bottle Flip 4K. Tekrar bir Bottle Flip yapalım mı? I don't know what. Bir dakika. Ters geldi. Ters tuttuk. <laughs> Yaptım. <laughs> Dur, bırak beni. Bırak, kafam sıkıştı. Bitiremiyorum haritayı. Kafam sıkıştı. O zaman <laughs> zaten bununla ilgili bir video yapmıştım zaten. Önceki bölümde buydu. Ama çok popüler bir konu olduğu için en azından yurt dışında şu an öyle. Ki bizde de aslında böyle. Rope Swing Impossible. Bir dakika, imkansız demişler. İmkansızları biliyorsunuz ben genelde geçiyorum abi. Hop, gel bunu geçemedim ama. Ay ay ay. Dur. Bir dakika, bunu geçeceğiz. Geçmemiz gerekiyor. Abi <laughs> geçiyordum. Abi Allah kahretsin. Eğilerek yapacağız. Woo! İmkansızları geçerim. Bana imkansız denilen şeyin tanımı yok. Bana göre yok. Bebeği fırlat. Nasıl fırlatıyoruz? Hop düşük. Nasıl fırlatıyorduk lan bebeği? Z miydi? Bebeği fırlatacağız. Woo! Fırlattım. Oraya sokmaya çalışacağım. Soktum. Ha, baby is şey, baby if baby is to chair diyor. Tutundu. Helal lan sana. Hop otur. İşte bu. İşte bu. Ben güzel bir anneyim. Ben çok iyi bir anneyim. Ben bebeğimi <laughs> fırlatıyorum. Hatta dur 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 dur. Tabağa koyacağım bebeği, dur. Tabağa fırlatacağım. <laughs> Dur bir dakika. Bebeği. Woo! Yes! İşte bu. İşte bu. Küçük yaşta jimnastiğe başlayınca böyle oluyor. Adamın kafasını kopartabilir mi acaba? Olmadı. Her neyse arkadaşlar, bölümün sonuna geldik. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. İzlediyseniz tabi like atmayı, yorum atmayı, abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın ve görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sizi çok seviyorum. İyi ki varsınız. Bay bay.